Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
İpana araştırma bildiriyor.
Çocukların İpana tadını tercih ettiğini biliyor musunuz? Evet. Siz de çocuklarınıza İpana'yı verdiğinizde dişlerini severek fırçalayacaklardır. Bu demektir ki dişleri en güçlü florit formülüyle korunacaktır. Böylece diş hekimi dişlerini oymak zorunda kalmayacak ve çocuklarınız şunu söyleyecektir.
Anne, dişime zız zız yapmadı.
İpana, diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
İyi akşamlar. Efendim ben fırında enginarlı fener balığını çok iyi yaparım. Enginarları bir güzel ayıklar, orta ateşte pişiririm. Balık filetolarını dilimlerim. Malzemeyi borcama koyup doğru fırına.
Fırında nefis balık yemekleri yapmak için Borcam kullanın. Borcam fırında harikalar yaratır.
Mükemmel. Hadi getirin tabaklarınızı.
Mutfak hayatınıza biraz heyecan katın. Borcam alın, fırında kullanın.
Şimdi Türkiye'de her yerde Coca-Cola bir litrelik cam şişelerde kolay açılır kapaklarla. üç kırmızı kapak gönderin, altılı olimpiyat bardak seti kazanın.
Fabmatik'ten süper hediyeler. bin üç yüz gramlık Fabmatik kutusunun içinde Johnson's şampuan. üç kilolukta Johnson's şampuan ve temizleme sütü. beş kilolukta Johnson's şampuan, temizleme sütü ve nemlendirici bedava. Fabmatik'in süper hediyelerini kaçırmayın. Pınar'ın krem peyniri hanginizin tercihi?
İkimizin de.
Neden? Çok nefis, çok lezzetli.
Kaymak gibi.
Sağlık, lezzet Pınar'da. Hadi bakalım uykuya.
Durun! Çarşafınıza bir de mikroskopla bakalım. Mikroplar! Yeni formüllü Aksiyon çamaşır suyu mikropları öldürür, güvenle beyazlatır. Aksiyonla yalnızca çamaşırlarınızı değil, sevdiklerinizi de koruyun. Yeni Aksiyon çamaşır suyu beyazlatır, mikropları öldürür.
Anne, diş macunumuzu niye değiştirdik?
E oğlum, bütün dünya Colgate kullanıyor.
Niçin anne?
Bak. Colgate'de hem çift florit hem de kalsiyum var. Florit dişleri işte böyle korur. Kalsiyum ise floridin etkisini arttırıp daha güçlü bir koruma sağlar.
Anne, anne, bak dişlerim ne sağlam.
Canlarım.
Colgate, kalsiyumlu ve çift floritli özel formülüyle diş çürümelerine karşı eşsiz koruma sağlar.
İşte meydandan süper konvoy. otuz meydan okuruna tam otuz otomobil.
Hepsi şahin, hepsi süper. Gıcır gıcır, sıfır kilometre.
Böylesi verilmedi. Muhteşem fırsat.
Şahinleri kaçırmayın.
Sadece otuz kupona, otuz meydan okuruna.
İlk kupon çarşambaya gazeteniz meydanda. Meydan Alın kazanın.
Bizim ufaklık yok değil mi? Hazır yokken size bir şey göstereceğim. Bu Telefunken Mega Sound. Ben böyle bir şey görmedim. Şu dizayna bakın. Ama asıl önemlisi sesi. Mega Sound'un hoparlörleri ayrılabiliyor. Müzik seti gibi. İstediğiniz yere yerleştirin. Sonra şöyle bir koltuğa kurulup Mega Sound keyif. Nereden çıktın sen yine? Bu sefer de yerimi kapmış. Buraya gel.
Telefunken Mega Sound. Yeni Telefunken.
Buraya gel.
Fabmatik'ten süper hediyeler. bin üç yüz gramlık Fabmatik kutusunun içinde Johnson's şampuan. üç kilolukta Johnson's şampuan ve temizleme sütü. beş kilolukta Johnson's şampuan, temizleme sütü ve nemlendirici bedava. Fabmatik'in süper hediyelerini kaçırmayın.
Şimdi Türkiye'de her yerde Coca-Cola bir litrelik cam şişelerde kolay açılır kapaklarda. üç kırmızı kapak gönderin, altılı olimpiyat bardak seti kazanın.
Bilirsiniz, bazı markaların ulaştıkları nokta onları vazgeçilmez kılar. Ve şimdi ürünleriyle yaşamınızda önemli yer tutacak yepyeni bir marka var. Conti. Kontinental teknolojisiyle işte Conti televizyon. Siz bilirsiniz. Televizyonda ileri teknoloji çok önemlidir. Ve televizyonun teknolojisi kadar ardındaki kuruluş da çok önemlidir. Siz bilirsiniz. Conti, garantisi, teknolojisi.
Şimdi Türkiye'de her yerde Coca-Cola bir litrelik cam şişelerde kolay açılır kapaklarla. üç kırmızı kapak gönderin, altılı olimpiyat bardak seti kazanın.
Superline A E G'nin özel buz kabında buzlar birbirine yapışmıyor. Kolay çıkıyor, kolay birikiyor, kolay saklanıyor. Buzunuz hep hazır. Her A E G'de hayatınızı kolaylaştıracak bir püf noktası vardır.
Şimdi Türkiye'de her yerde Coca-Cola bir litrelik cam şişelerde kolay açılır kapaklarla. üç kırmızı kapak gönderin, altılı olimpiyat bardak seti kazanın. Çok mu az mı? Süper konsantre deterjanınızı ölçerken merak edebilirsiniz. İyi ki Omomatik mikrosistem var. Öyle etkili bir deterjan ki bir ölçek yeterli. Bir ölçek eşittir bir makine dolusu çamaşır. Bu kadar basit. Omomatik mikrosistem. Tam ölçü için güvenli ölçek.
Colgate diş macunu, diş çürümelerine karşı kalsiyumlu ve çift floritli özel bir formül sunuyor. İşte bu yüzden bütün dünya Colgate kullanıyor. Dünyanın diş macunu Colgate şimdi Türkiye'de.
Bu hafta ses yine bomba gibi.
Sinemadan tiyatroya, tiyatrodan müziğe ve özel yaşamıma.
Zuhal Olcay seste.
Sevgilerim, sevinçlerim ve duygularım.
Uslanmaz bir romantik. Nazan Şoray iç dünyasının kapılarını sese açtı. Ekranların renkli spor spikeri Bülent Karpat seste. Sevenlerine müjde. Eduardo seste. İşte yakışıklıların yakışıklısı.
Gençler, süper posterim bu hafta seste. Almayı unutmayın.
Tolga Savacı'nın süper posteri seste. Ve ses yine tek kupona otomobil veriyor. Türkiye'nin en çok satan dergisi Ses her cuma bayinizde. Kaçırmayın. Ses.
Maggi, Ramazan sofralarının lezzeti.
Anneciğim harikasın.
Hmm, siz ve Maggi.
İşte evlerin lezzeti.
Nestle'den.
Alo beyazlıkta iddialı.
Hiç değiştirmedim. Aynı neticeyi alacağımı zannetmiyorum.
Sizce Alo beyazlığı Fatoş Hanım'a deterjanını değiştirtecek mi?
Sonuç çok güzel, mükemmel. Bakar mısınız? Eşim çiçekçi. Çiçek lekeleri çıkmayacak zannediyordum. Çok güzel bir beyazlık.
Açın bakın.
Alo muydu? Çok güzel.
İki kutu eski deterjanınızdan vereyim. Onu geri alayım.
Olmaz, vermem. Kaliteli beyazlık istiyorum, ben bunu istiyorum.
Alo beyazlıkta bir inci. Siz takas eder miydiniz?